Herkese merhaba. Bugün sizinle bir makyaj ya da bir içecek yerine birazcık makyaj malzemelerimden konuşalım dedim ve bugün size farlarımdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben bütün makyaj malzemelerimi bunda topluyorum. İşte bu taraf, bir saniye tutamadım. <laughs> Bu taraf allık ve pudralardan oluşuyor. Burası ruj, burası kapatıcı fondöten, burası kalemlerim ve rimellerim. Bunlar da tamamen farlarım. Bugün sizinle farlarımdan bahsedeceğim. Aslında memnun kalıp da kalmadıklarımdan bahsedeceğim. Far paletlerimden. İşte onlardan bahsedeceğim. Bir de bu yeni aldığım far paletinden bahsetmek istiyorum. Bu mat paletini aldım. Bejden kahve tonları var. Açıkçası şimdiki makyajımda da bunu kullandım. Bana pek fazla rengini vermiyormuş gibime geldi. Evet, matlığı çok hoş. Aslında göz kapaklarıma da güzel duruyor. Ama çok da rengini vermiyor. Hani belki biraz daha üstünden geçmek gerekiyor. Hani çok fazla rengini vermesi için. Şimdilik memnunum ama ilerleyen zamanlarda daha çok göreceğim diye düşünüyorum. Çünkü daha bir hafta bile olmadı dediğim gibi. Çok fazla makyajını yaptığım wetnwild Comfort Zone paletinden bahsedeyim. Aslında bunu bildiğiniz sömürmüşüm gibi <laughs> durmuş. O kadar çok kullanmışım ki ben bunu. Çok parlak, yani çok simli. O kadar, başka hiçbir şey yok. İnanılmaz bir pigmenti var. İnanılmaz tek bir fırça darbesiyle bir renk veriyor. Ve inanılmaz kalıcı. Çok memnunum yani. Flormar'ın aslında bununla da mor makyaj yapmıştım Flormar'ın bu paletiyle. Okuyamıyorum ismini, o yüzden <laughs> söyleyemiyorum ama herkes biliyordur zaten Flormar'ın bu paletini. Bendeki kaç numarası? 41 diye geçiyor. Böyle yeşillerim, morlarım, sarılarım, turuncularım var. Aslında bunda da her renk kendini vermiyor. Şöyle mesela beyazı iyi, yeşili iyi. Moru tam bu şekilde mor da vermiyor. Aslında makyajında da görmüşsünüzdür. Turuncusu da gayet iyi. Turuncusunun çok güzel bir renk veriyor. Ama bunu far bazsız kullanamazsınız. Gerçekten kullanamazsınız. Mutlaka bir far bazı olması lazım, yoksa hiçbir şekilde renk vermiyor. Hani çok az böyle <laughs> bir renk veriyor. Mutlaka far bazıyla kullanmanız gerekiyor. Golden Rose'un bende tekli bir farı var. Mürdüm gece makyajında kullandığım tek bir far. Numarası 116. Bunda da far bazıyla mutlaka kullanmanız gerekiyor. Yoksa bildiğiniz pembemsi gibi bir renk veriyor. Mutlaka bunu da far bazıyla kullanmanız gerekiyor. Kaç defa bunu söyleyeceğim daha <laughs> bilmiyorum. Ya da benim o mürdüm gece makyajında kullandığım gibi bir parlatıcıyla sürebilirsiniz. Parlatıcıyla sürdüğünüz zaman daha fazla bir renk veriyor. Yani en azından böyle bir de küçük küçük hareketlerle yaptığınız zaman o parlatıcının üzerine, yani parlatıcıyı sürüyorsunuz, küçük küçük hareketlerle farı uyguladığınızda inanılmaz bir şekilde renk veriyor. Şimdi bir ara çok fazla lacivert far aramaya koyuldum. Hani lacivert far istiyordum. Lacivert far <laughs> istiyordum.
Bu pastelin dörtlü farından aldım Profession diye. Mavinin tonlarını barındırıyor. Krem ve 3 tane mavi ve 2 tane açık mavi ve bir tane lacivert tonu. Ben bu paletten memnun kaldım. Gayet güzel bir performansı var. Hani far bazlı ya da far bazsız gayet iyi bir şekilde rengini veriyor. Kalıcılığı da iyi. Hani gün boyu hani terlemezseniz iyi, öyle diyeyim ben size. Hani akma da yapmıyor en azından. O güzel. Ama mesela şöyle diyeyim, bu lacivertle şimdi göstereceğim. Maybelline'in bu lacivert arasında pek fazla fark görmüyorum. Kitli far lacivert ile bu pastelin şuradaki lacivert arasında çok çok az bir fark var. Hani çok fazla bir fark olur diye düşündüm. Bu biraz daha koyu lacivert gibi gözüküyor çünkü farda. Ama sürdüğüm zaman ikisi de aynı etkiyi yaratıyor. İkisi de güzel. Ben ikisini de seviyorum. Hatta bazen şey yapıyorum. Buradaki lacivertle buradaki lacivert biraz karıştırıyorum. Daha sağlam dursun diye gözümün üstünde. Yani ikisinden de memnunum. Aynı şekilde inanılmaz çok kullandığım bu Maybelline'in tekli beyaz farı. İnanılmaz çok kullanıyorum çünkü ben bu göz pınarlarımı aydınlatmayı çok seviyorum. Ve çok fazla tozutmuşum hatta. Bundan da çok fazla memnunum. Ha bu arada tozutma derken bu Maybelline ve pastelin lacivertlerin ikisi de tozutuyor. Sürerken bu farları sürmek lazım, ondan sonra yüze geçmek lazım çünkü ciddi anlamda tozutuyor. O kadar far var ki şu an kullanmadığım. L'Oreal açarsam. L'Oreal'in bende yine böyle tekli bir farı var. Altın renginde. Hiçbir zaman altın rengini verdiğini görmedim. Evet simli. Hani sim buluyor resmen gözünüze ama hiç altın renk, yani altın renkli sim gibi. Böyle far ama farı sürdüğün zaman sadece sim oluyor ve çok yoğun bir sim var. Tüm yüzünüzde sim olabiliyor bazen. Şimdilik galiba bu kadar çünkü şu an kullanmadığım 2, 3, 4, 5, 6 tane farım var ve hiç <laughs> kullanmadım. Özellikle 5 tanesi Cecil'in, bir tanesi Flormar'ın böyle... Ben bunu nasıl almışım ya? Büyük ihtimalle bu bana hediye bir yerden geldi. Flormar'ın tekli morlu farı ama büyük ihtimalle o bendeki palettekiyle aynı morluktur. Bunların hiçbirisini daha denemedim. Cecil'in 5 tane farı var elimde. Eğer makyaj yaparsam mutlaka göreceksiniz onunla ilgili. Evet. Bugünlük sadece farlarımdan bahsetmek istedim. Başka bir şey değil. Bu video işini ben hiçbir zaman beceremeyeceğim galiba. Her neyse. Bu kadar. Ben hiçbirisi sponsor videosu değildir. Hepsi kendi paramla ya da bir arkadaşımın bana hediye ettiği farlardan oluşuyor. Eğer böyle bir videoyu çok böyle bir video beğendiyseniz haberim olsun. Ona göre allıklarımı, pudralarımı ya da göz makyajımda kullandığım eyeliner kalemleri, rimellerimi de bu şekilde video çekebilirim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ama tek hani ama değil ama bir Sadece bu arada bunların hiçbirisi sponsor videosu değildi. Sadece bunların hiçbirisi bunlar bana vakit ayırdığınız için çok da ben konuşma özürlüyüm. Bana vakit ayırdı. Bana teşekkür ederim. Bu video tamamen dil sürçmeleriyle dolu bir video oldu. Ama yine de sabrınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.